Ve bana ederin olsun. Sevme kalırsan onsuz, gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Dolan sen de gör, istemem düşe kalka gel.
Ne hissediyorsun Büşra? Son dersin bugün.
<laughs> Hastayım. 7. dersim ve bilmem, bence yaptım diye düşünüyorum.
Bence de yaptın ama.
Yani bütün parkurları düzgün geçtim ki hocamız bize heyecanlandırmasa, yani daha çok panik etmese yaparız ya, bilmiyorum, kendi aracımla da yaparım diye düşünüyorum.
Ama panik ettirmesin de iyi tarafından bak. En azından komisyonda tek başına yalnızsın. Adamın nasıl bir karakteri var bilmiyorsun.
Evet.
Her şeye hazırlıklı olman gerekiyor.
Ama şöyle bir şey, komisyonda hocalar hiçbir şey söylemeyecek.
Tabii ki söylemeyecek. Ayrı ama onun yanında sonuçta heyecan yapabilirsin.
Ama
Unutmaman gerekebilir.
belki de yapmam.
Hep ama şey yap, sana bir tavsiye. İki sonrakini değil ya da bir öncekini değil, hep bir sonraki adımı düşün.
Evet.
Yani mesela L Park'a girdim, artık ezberledin, aslında ezbere bir işlem.
Hı hı.
Ezberledin mesela, bu ne, paralel parka geldin.
Hı.
Artık buradan çıkınca ne yapmam gerekiyor? Sinyal vermem gerekiyor. Nereye gitmem gerekiyor? L parka. Sinyal vermem gerekiyor gibi hep bir sonraki adımı düşün.
Tamam. Öyle yapacağız.
Bence mantıklı. Haydi bakayım, pazar günü başarılar şimdi.
Bakalım. Pazar günü görüşürüz. Halsizliğim yazıma yansımış. Hayattaki en büyük şansım yazmak istemiştim. O da zaten bana bakıyor. <laughs> Son L parkımız kaldı dersimizde. Onu da zaten güzel yapıyorum. İyi yani, iyiyim onda. Sorun yok. İnşallah yarın ya da öbürsü gün pardon. Salı günü. Ne salısı ya? Pazar günü ben baya baya günleri de karıştırdım. Pazar günü komisyonun önüne de güzel yaparsam ehliyet benimdir inşallah. Şuradaki abi bize L park yapmamıza izin vermedi. Saatiniz bitti, biz de yapacağız dediler. O yüzden şu an bizim L parkımızı yaptırmıyor bize. Benim ablamın da sınavı var dedi. Bence mantıklı bir hareket değil. Çünkü sürücü kurslarının hakkı ilk önce burayı kullanmak. Sonra sivil araçlar. Biz dün öyle yaptık eşimle. Ama nedense şu abi bayağı haksızlık ediyor şu an. Bizim bütün vaktimizi aldı. Neyse, Allah'a havale ediyoruz. Cümleten hayırlı sabahlar. Arkadaşlar yarın sınavım var. Ehliyet sınavım. Ve herkesten dua bekliyorum. Bayağı halsiz ve bayağı hastayım. İnşallah ayaklanıp sınava gideceğim. Ve o ehliyeti almak istiyoruz. Herkes gibi almak <laughs> istiyorum. Ama inşallah çok hastalanmazsam ya da bugün serum falan yemezsem hayırlısıyla yarın o sınavdayım saatlerde. Siz de dua ederseniz çok sevinirim.
Şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.